Su efekti oluşturma. Adobe After Effects CS6 ile birlikte gerçek bir su efektini oluşturabiliriz. Bunun için herhangi bir hareketli su kısmına ihtiyacımız yoktur. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için yeni bir proje dosyası açıp File, New, New Project diyerek işlemlerimize başlıyoruz. İçeride bu kısmı tamamlayamayacağımız için dışarıdan bir doküman alarak işlemlerimize başlıyoruz. Bunun için File, Import File diyerek de gerekli materyallerin içerisinde bulunan diğer klasöründen su JPEG adlı kısmı footage olarak zaten katman olmadığı için tekrar içeri alabiliriz. Katmanımızı aldıktan sonra bunu sürükleyerek timeline panelimiz üzerimize bırakıyoruz ve Caps tuşumuzu kapatıyoruz. Aynı şekilde bunu fitliyoruz. Fitledikten sonra artık su efektini oluşturmamız için başlayabiliriz. Su efektimizi oluşturabilmemiz için CS6'da Master Collection serisinde kurduğumuzda bunların geldiğini, CC efektlerinin geldiğini söyleyebiliriz. Daha sonraki bölümde bundan bahsedeceğiz. Örneğin buradan yine MR kısmını yazarak gerekli efektimize geldik. Burada katmanımız seçili haldeyken çift tıklayarak işlemlerimize başlayabiliriz. Öncelikle şöyle şu an uygulandığını görebilmemiz için klavyemizden U katmanımız seçili haldeyken klavyemizden U katmanımıza şöyle bakabiliriz. Yalnız sanırız bu şekilde uygulanmadı. Space tuşumuza bastığımızda ise daha net olduğunu, Home tuşuyla başlayarak tekrar bastığımızda ise bunun gerçek bir şekilde anime edildiğini ve iyi bir su fokurdaması olduğunu söyleyebiliriz. Bunun için gerekli ayarlamaları hangi kısımdan yaptığımızı söyleyebiliriz. Bakın şu an Anchor Point burada olduğu için merkez noktasını buradan yine bu şekilde şuraya çekebiliriz. Şu şekilde şuradan şu şekilde olabilir. Evet. Efektimizi daha iyi anlayabilmemiz için belirli aralıktaki kısma çektikten sonra örneğin ikinci saniye çekince şöyle gerekli ayarlarımızla oynayabiliriz.
Şuradan daha fazla açılmasını, yine X'te açılmasını, Y'de açılmasını ve merkez noktasının şurada olmasını, buraya göre akışın sağlamasını, burada açının farklı olarak yine dönme hızının farklı bir şekilde kaç, kaç tur olacağını buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle mesela geldiğinde şöyle bir yağmur gibi şöyle akıldığını görebilirsiniz. Örneğin şuradan da yine bir bütün haline getirdiğimizde gerekli kısımlara da oynayarak eğlenceli bir hale getireceğinizi umuyoruz. Şuradan yine çeşitli kısımları kullanarak farklı bir animasyon şöyle oluşturacağını düşünüyoruz. Şöyle gelip örneğin şöyle akışkan bir hale yine bunu getirebilirsiniz. Peki şu an biz bunu nasıl görüntüleyeceğiz? Efekt kısmına gelip MC yine üçgen kısmına tıklayarak yavaş yavaş aşağıya iniyoruz. Burada detaylı bir şekilde açtığımızda animasyonumuzun otomatik olarak başladığını ve kompozisyon alanımızın arka plandaki rengi farklı olduğundan bizim bu alanı görüntüleyebilmemizde olanak sağlıyor. Gerekli dediğimiz gibi şuradan yine aynı şekilde Blob, Both, Sharp yine karıştırarak farklı şekilde şöyle çeşitli bir akışkanlığı sağlamasını söyleyebiliriz. Bakınız, hareketsiz bir cisimden şu an hareketli bir su, fokurdayan bir su yapmış olduk. Umarız sizler daha farklı değerleri kullanarak, örneğin şöyle mesela şu kısımları da kullanarak da yine light kısmından gerekli ışık efektini vererek de daha gerçekçi ve daha farklı bir su kısmı oluşturabilirsiniz. Umut ediyoruz ki sizler için daha iyi olacaktır. Şöyle oynattığımızda örneğin şu kısımda mesela gravity değerini timeline başlangıç çubuğumuzda artırabilir. Şöyle 4. saniyede getirdiğimizde yine aynı şekilde şöyle artırabiliriz. Home tuşuyla başa alıp Space tuşumuzla oynattığımızda bakınız animasyonumuzun başarılı bir şekilde akışını devam ettirdiğini söyleyebiliriz.